Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Nusra Trending yapacağız. Hemen şöyle başlayalım.
Surge Lightyear to the rescue!
Arkadaşlar şimdi gidelim şu yükleri alalım. Kanalıma atacağım bu videoyu. Acaba hafta iki gün gibi hangi karakteri denizde yapalım? Size sormuştum, bir takipçim Stu demiş.
Intergalactic countdown T minus five.
Arkadaşlar şu an başımız belada şu an gibi duruyor.
Powered up and ready to fly!
Kardeşim benim adım Bra Bra. Ben çok iyi oynuyorum kanka. Az önce öldüğüme bakmayın siz. Ben iyi oynuyorum arkadaşlar. Bana hiç öyle bakmayın ya. Ya hayır, Chester ne yapıyor geliyor. Hayır, Ch Lan sen bir markaydın. Ne ara oyuna getirdiler seni ya?
Gravity's on your side.
Hayır. Hayır. En iyisi üçte hesaplaşma açalım arkadaşlar.
Prepare for a galactic
Bu sefer ölmeyiz ya. Kit var, Oli var. İyi. Ama inşallah. Cheat, ne yapıyorsun cheat? İnşallah düzgün aksesuarlarla oynasın. Tamam, ben şuradan bir yük aldım. Şuradan da aldım. Tamam, güzel. Ya nasıl öyle biliyor ona ya? Adam çok iyi oynuyor. Ama arkadaşlar benim bir ultim dolduktan sonra her şey içinden geçecek bu Surge.
Powered up and ready to fly!
Tek işimiz herkesin içinde herkesi yok etmek. Ee, çocuğa efsanevi çıktı ama.
Powered up and ready to fly!
Arkadaşlar şimdi gidelim. Şu mermiyi artık keselim. Şu, çünkü çok sinir etti beni. Kit öldürürsün, öldüremez.
Gravity's on your side.
Karşı kaçacak.
Buzz!
Çıktı. Ulibe. Um,
Somebody call for Surge?
Search. Adamsın. Oha, bizim takım ölmüyor kardeşim ya. Herhalde ölümsüz bizim takım herhalde. Öyle olabilir mi? Kardeşim hadi ölme, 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 orada yaşıyorsun. Ah ya, yaşayamadı.
Intergalactic countdown in T minus five.
Geldik ana menüye. Güzel maçtı arkadaşlar.
Fully buffed and ready to launch.
Şimdi arkadaşlar bunu kıralım. Artı.
Recalibrating space link.
Hmm. Arkadaşlar biz bunları başı belası olduk herhalde. Oha! Bunun çocuğu görünmez ne zaman olmaya başladı arkadaş. Çocuğu demek çok güçlüymüş. Biyu.
Powered up and ready to crush!
Çiçek. Gelmek ister misin bize? Dostum. Hayır. Hiç gerek yok. Çiçek kullanmaya hiç gerek yok ya. Şimdi şuradan kaçalım. Şuraya kalkan basalım, belki biri gelir. Hiper şarjı artı ultisi yoktu değil mi? İnşallah yani. Arkadaşlar Cordelius çocuğa. Ama nasıl oynadığı belli gibi. Of aldık. Efsane oynuyorum. Arkadaşlar ben. Arkadaşlar ultisi oluyor lan orada. Güzel. Dur ben de şöyle uçuyorum. Şöyle seni de öldürelim son level. Of arkadaşlar ben ne?
Arkadaşlar on altı yüklü Surge oynuyorum şu an hayatımda. Vallahi herkes öldü.
Gravity is on your side.
Ya bu oğlum sen beni mi öldüreceksin oğlum? Oğlum sen beni mi öldüreceksin asıl yani?
I shoot for the stars and never miss.
Arkadaşlar çok iyiydi ama. Efsane oynadık. Al. Arkadaşlar son maç.
Countdown to smackdown.
Bu maçı kazanırsak, e, birinci olursak Surge'ü de bin kupa yapıyoruz. Çift hesaplaşma alsana ya. Ben bir bin kupa olan sonra oynarız, tamam mı? Tamam mı?
Somebody call for Surge?
Tamam mı? Olur mu? Ne dersin? Tamam diyor. Hadi bay bay.
Powered up and ready to crush!
Arkadaşlar herhalde kalp takıma denk geldik. Arkadaşlar. Hayır. Hayır. Kardeşim sürpriz ama yazmam bekliyorum. Draco.
Stay hydrated!
Bom. Hı? Arkadaşlar geldi. Yok edilmiş kanka. Bastım. Ne bileyim ben. Kenji gel. Hayır. Hayır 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 Ben Kenji'yi aldım. Büyük ihtimal gibi duruyor. Hayır alamadım. Alamadım Kenji'yi. Hayır. Hadi al. Önemli değil, önemli değil. Arkadaşlar son maç. Gerçekten son maç. Kazanalım. Ve şu Surge'de bin kupa yapayım.
Surge light.
Rescue. Arkadaşlar şu an gelin bir oyun oynayalım. Ne oyunu? Fark var. Fark. Fark. Yerine, yerine fark yerine. Arkadaşlar şu an teşekkür. Aa yardım. Adam ne yapmaya çalıştı? Arkadaşlar herhalde kaçırma şüphesi gelmiş. Hayır, hayır. Herhalde gelmemiş. Hayır, hayır. Lan arkadaşlar nasıl alamadım orada? Tam vuracak öldürüyorlar ya. Bulaydım. Belki kazanabildik. Merak etmeyin, kazandıracağız ve Surge'de bin kupa yapacağız. Tam Max'e gidelim. Hayır çok iyi, çok kötü.
Powered up.
Looking for a snack.
Dayı beni, ben burada yokum ya. Kendi ben burada yokum. Hadi. Hadi ya Sayra. Ya sen niye burada A F K bu? Arkadaşlar bu manyak. Of, topluma geçirebiliyordu.
Powered up and ready to fly.
Looking for a snack.
Kardeşim bugün sosis yok. Hadi üç kişiler şu an. Hadi bir, iki oğlum. Go go go.
Looking for a snack.
Canı sıkışıyor lütfen. Hayır falan şey bastım. Ulti bastım, ulti bastım. Tamam güzel. Şu an birinci olmamız gerekiyor otomatikten. Tamam. Oğlum bana yardım edeydiniz. Zaten. İşte bu. Ve bin kupa yapıyoruz arkadaşlar sürücü.
Prepare for a galactic beatdown.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay.